Tarihin en ilginç bulmacalarından birine hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir düşünelim. Göçebe, savaşçı Türk boyları nasıl oldu da yerleşik ve çok katmanlı bir din olan İslamiyet'in sadece bir parçası olmakla kalmadı, aynı zamanda onun en büyük şampiyonları, liderleri haline geldi. Gelin bu inanılmaz dönüşümün şifrelerini birlikte kıralım. İşte bizim de bu bölümde peşine düşeceğimiz soru tam olarak bu. Ve inanın bana, cevaplaması acayip keyifli bir tarihsel bulmaca bu. Çünkü Türkler İslam'a girerken, hadi binlerce yıllık geleneklerimizi unutalım demediler. Tam tersi, onları da yanlarında getirdiler ve onlarla yepyeni bir medeniyet inşa ettiler. Peki, bu bulmacayı nasıl çözeceğiz? İşte yol haritamız. Önce medeniyetlerin o büyük karşılaşmasına bakacağız. Sonra inanç konusunda yaptıkları o akıllıca seçimi göreceğiz. Liderlik anlayışlarının nasıl dönüştüğünü inceleyip eski ruhların yeni dinde nasıl yaşadığına şahit olacağız. Sonunda da o büyük mirasın nasıl doğduğunu anlayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Her şey iki devasa dünyanın karşı karşıya gelmesiyle başladı. Bir yanda Bozkır'ın dinamik, savaşçı ve geleneklerine sımsıkı bağlı Türk halkları, diğer yandaysa binlerce yıllık kurumları, şehirleri ve hukuk sistemiyle yerleşik İslam medeniyeti. Bakın, bu tablo aslında zıtlığı çok güzel gösteriyor. Bir tarafta sözlü ama herkesi bağlayan töre, gücünü gök tanrıdan alan kut ve savaşçı Kaan. Diğer tarafta yazılı metinlere dayalı şeriat, dini otorite, halife ve fıkıh. Yani ilk bakışta diyorsunuz ki bu ikisi nasıl bir araya gelecek? İmkansız gibi duruyor değil mi? Ama işte işin sırrı da tam burada. O imkansız gibi görünen farkların arasında gizli bir köprü vardı. Ve işte o köprünün ilk ayağı. Bulmacanın ilk parçasını burada çözmeye başlıyoruz. Türklerin Hanefi mezhebini seçmesi kesinlikle bir tesadüf değildi. Bu resmen bir yapısal uyum meselesiydi. Yani Türkler kendi dünya görüşlerine en uygun, en oturan kapıyı bulmuşlardı. Şimdi töreyi anlamamız lazım, bu çok önemli. Töre, Türkler için sadece bir kanunlar bütünü değil, bir yaşam biçimiydi. Toplumun, devletin bel kemiğiydi, omurgasıydı. Eşini yeni bir dine geçerken bu omurgayı kırmak isterler mi? Tabii ki hayır. Ve işte sahneye Hanefi fıkhı çıkıyor. Anahtar kelime tam olarak bu. Tanıma bir bakın ne diyor? Akıl, mantık ve en bombası yerel adetler. Yani örf. Düşünsenize, töreyle yaşayan bir toplum için bu ne demek? Bu resmen aradıkları kandı. Adeta bir can simidiydi.
Bu tabloya baktığımızda olay daha da netleşiyor. Hanefiliğin esnekliği sayesinde Türk hükümdarları pratik çözümler bulabildi. Ama en kritik nokta neydi peki? Örfün, yani kendi geleneklerinin bir hukuk kaynağı olarak kabul edilmesi. Bu müthiş bir şey. Yani Türkler, İslam'a karşı düşmeyen ne kadar gelenekleri varsa, kardeşim bu bizim örfümüzdür diyerek devam ettirebildiler. Bu sadece kültürel bir tercih falan değil, aynı zamanda çok zekice bir siyasi hayatta kalma stratejisi. Kısacası Türk kalırken Müslüman olmanın o sihirli formülünü bulmuş oldular. Tamam, hukuk meselesini hallettik. Peki ya siyaset? Güç meselesi ne olacaktı? İşte burada da müthiş bir dönüşüm görüyoruz. Türklerin o eski liderlik anlayışı öylece buharlaşıp gitmedi. Sadece form değiştirdi. Ve bu değişim, İslam dünyasının güç dengelerini sonsuza kadar yeniden yazdı. Eski Türklerde Kağan'ın gücü nereden geliyordu? İşte bu kut inancından. Bu ne demek? Şu demek. Yönetme yetkisini bizzat Gök Tanrı'dan aldığına inanılıyordu. Sorgulayamazsın. Ve bu yetki kan yoluyla, yani bagadan oğula, hanedan içinde devam ederdi. Şimdi bu zaman çizelgesine bir bakalım, gücün nasıl adım adım el değiştirdiğini çok net görüyoruz. Önce Gazneli Mahmut Sultan ünvanını kullanmaya başlıyor. Sonra asıl büyük olay yaşanıyor. Tuğrul Bey Bağdat'a giriyor ve halife ona Doğu'nun ve Batı'nın sultanı diyor. Bu ne demek? Artık dünyevi iktidar tamamen Türklerde demek. Sonra da büyük vezir Nizamülmülk çıkıyor ve diyor ki, Sultan Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir. Fark ettiniz mi? Bu aslında eski kut inancının İslami bir versiyonu gibi. Gücün kaynağı yine ilahi, yine sorgulanamaz. İşte o büyük sentez tam olarak bu demek. Sultan eski Kağan'ın o mutlak otoritesini aynen korudu. Ama artık bu gücü İslami bir meşruiyetle kullanıyordu. Güç yine gökten geliyor ama artık Tengri'den değil, Allah'tan. Peki töreye ne oldu? O da örfi hukuk adıyla sistemin içinde yaşamaya devam etti. Hiçbir şey kaybolmadı, sadece dönüştü. Peki siyaset tamam, hukuk tamam. Gelelim işin en renkli kısmına, kültüre, inançlara. Sizce o binlerce yıllık gelenekler, inançlar bir anda puf diye yok oldu mu? Elbette hayır. Tam tersine yeni dinin içinde kendilerine inanılmaz güzel bir yer buldular. Şöyle bir hayal edelim o eski dünyayı. Ağaçların, suların bir ruhu olduğuna inanılıyor. Onlar kutsal. Ataların ruhları aileyi, boyu korumaya devam ediyor. Yani doğayla iç içe çok canlı bir manevi dünya var. İşte bu kadar güçlü, bu kadar köklü inançlar öyle kolay kolay yok olmaz. Ne oldu peki? Sadece şekil değiştirdiler. Bakın bu örnek o kadar güzel açıklıyor ki her şeyi. Önceden ne yapılıyordu? Kutsal sayılan bir ağaca, onun ruhuna saygı için bir bez bağlanıyordu. Peki şimdi ne yapılıyor? Yine bir ağaca ama bu sefer bir evliyanın, bir velinin türbesindeki ağaca ondan şefaat dilemek için bez bağlanıyor. Gördünüz mü? Hareket aynı, ritüel aynı ama anlam tamamen İslami bir çerçeveye oturtulmuş. İnanç silinmiyor, yeniden yorumlanıyor. İşte sentez bu.
Bunlar sadece lafta kalan şeyler değil. Arkeolojik kanıtlar var, hem de çok net. Mesela Karahanlıların paralarına bir bakın. Bir yüzünde Arapça İslami yazılar, diğer yüzünde eski Türk güç sembolü aslan. Veya şu seramiklere bakın. Kufi yazının harfleri ucunda bir kuş başına dönüşüyor. Mimari bile bu sentezden nasibini almış. Türbelerin duvarları sanki taştan bir çadır gibi eski desenlerle işlenmiş. Bozkır'ın ruhu yeni dinin mimarisine işlemiş adeta. Hatta ve hatta ahiret inancı bile bu sentezden etkilenmiş. Çok ilginç değil mi? Mesela biz bugün cennet diyoruz ama eski Türkler İslam'la tanıştığında bu kavramı uçma dediler. Neden? Çünkü uçmak kendi inançlarında ruhun göğe yükselmesi anlamına geliyordu. Aynısı cehennem için de geçerli. Onu da kendi inançlarındaki o karanlık yeraltı dünyası olan tamu kelimesiyle karşıladılar. Yani kavramların kendisi bile birbiriyle el sıkışmış, kaynaşmış. Ve şimdi geldik bulmacanın son ve belki de en kilit parçasına. Türk savaşçı kimliği ne oldu? İşte bu ideolojik dönüşüm, kurulacak o devasa imparatorlukların adeta yakıtı motoru olacaktı. Bu karşılaştırmaya baktığımızda her şey çok net. İslam'dan önce ne var? Alp var. Alp kimdir? Cesur, yiğit, kabilesi için savaşan bir kahraman. İslam'la birlikte bu inanılmaz savaşçı ruhu, bu enerji yeni bir hedefe kanalize edildi. Gaza, yani Allah yolunda savaşmak. Artık amaç sadece şan, şöhret, ganimet değil. Amaç Allah rızası. Ve böylece Alp, Gazi'ye dönüştü. Bakın, Büyük Vezir Nizamülmülk siyasetnamede ne diyor? Allah her devirde halktan birini seçer, halkın menfaatlerini gözetme görevini ona verir. Bu aslında devletin o muazzam stratejisini özetliyor. Devlet ne yapıyor? Türkmenlerin o bitmek bilmeyen savaşçı enerjisini alıyor, dini bir hedefle birleştiriyor ve bunu imparatorluğu genişletmek için kullanıyor. Çok zekice. Evet, bulmacanın bütün parçaları artık elimizde. Hukuk, siyaset, kültür, ideoloji, hepsine baktık. Şimdi haydi hepsini bir araya getirelim ve ortaya çıkan o büyük resme, o eşsiz portreye bakalım. İşte size o büyük sentezin formülü. Çok basit aslında. Yeni lider tipi, yani sultan, neyi birleştiriyor? Türk kanından gelen o sorgulanamaz otoriteyi, İslami Gazi'den gelen o kutsal misyonu ve tabii ki Fars devlet geleneğinden aldığı o müthiş ihtişamı. İşte bu üç ayak Selçuklu'dan başlayıp Osmanlı'ya kadar gidecek olan o büyük imparatorluk modelinin ta kendisiydi. Yani özetin özeti ne? Anahtar kelimemiz adaptasyon. Asimilasyon değil. Türkler İslam'ı hazır bir elbise gibi alıp giymediler. O kumaşı aldılar, kendi ölçülerine göre yeniden biçtiler, yeniden dokudular. Bunu nasıl yaptılar? Akıllıca ve pratik seçimlerle. Kendi geçmişlerini, kültürlerini çöpe atmadılar. Onlara yeni anlamlar yüklediler. Ve işte bütün bunların sonucunda dünya tarihini şekillendirecek yepyeni bir medeniyetin temelini atmış oldular.
Bu hikaye bize şunu gösteriyor, farklı kültürler bir araya geldiğinde, uyum sağladığında ortaya ne kadar muazzam, ne kadar yaratıcı bir güç çıkabiliyor. Ve tabii bu da bizi madalyonun diğer yüzünü düşünmeye itiyor. Ve bu soru bugün için de geçerli. Peki, kültürler birleşmek yerine çatıştığında ne olur? İşte bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.